Batman Milletvekili Necdet İpekyüz. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli vekiller, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 7 yıl geçti. 2013 16 Haziran ve 7 yıl önce çocuklar hep ölmesin dediğimiz halde bir gaz kapsülünün başına isabet etmesi sonucu aylarca yoğun bakımda kalıp yaşamını yitiren Berkin Elvan'ın yıl dönümü. Ve Uğur Kaymazlar, Ceylan Önkollar tekrar buradan çocuklar ölmesin, çocukları anımsayalım ve adaletin mutlaka mutlaka yerine getirilmesi gerekir. Her cezasızlık, her görmemezlik Türkiye'yi daha kabusa, daha karanlığa sürüklemekte. Ve geldiğimiz aşamada bu karanlık sürece hep birlikte dur dememiz lazım. Hep birlikte hak için, hukuk için, adalet için, kadınlar için, gençler için, iş için, aş için, Kürt meselesi çözümü için, savaşsız bir dünya için, şiddetsiz bir her şeyin konuşarak barış içinde çözülmesi için bir hep birlikte çaba harcamamız lazım. Hep birlikte dediğimizde işte HDP bunun için yürüyor. Ve niçin bunu dile getiriyoruz biz? Çünkü bu karanlık sürece hepimizin dur demesi lazım. Peki ne oluyor? Bakın rekabet yasasıyla ilgili konuşuyoruz. Rekabet yasası çıktığında, bize tanıtıldığında şu denmişti. Avrupa Birliği uyumu için, müktesebatı için bunun getirilmesi lazım. Ya peki demezler mi? HDP Edirne'ye gittiğinde provokasyon diyenlere, Edirne'ye Selahattin Demirtaş'ı bırakıp Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne rağmen niçin ona provokasyon demiyorsunuz? Niçin Figen Yüksekdağ, Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel ve Kandıra'da yatan İdris Baluken, işte Sincan'da, ondan sonra Silivri'de birçok kişi kendi memleketlerinden çok uzaklarda gidip ailelerin gidiş gelişi, Selçuk Mızraklı Diyarbakır Belediye Başkanı Kayseri'de, bu gidiş gelişlere provokasyon demiyorsunuz da ne diyorsunuz? Bu HDP oraya gittiğinde kendi Cumhurbaşkanı'nın olduğu yerde cezaevinde ve eski Hakkari Milletvekili Abdullah Zeydan'ın olduğu yerde bir açıklama yaptığında bu provokasyon mu oluyor?
Gece gündüz HDP ile ilgili konuşulsun, HDP'ye hakaret edilsin, HDP ile ileri geri konuşulsun, onlara her şey azat, HDP azadı dediğinde yasak. HDP eşitlik dediğinde yasak. HDP bu dönemde hiçbir provokasyona izin vermemek için bütün çabasıyla yürümeye devam ediyor. Bu yürüyüş yollarda değil. Az önce adını saydığım cezaevlerindeki arkadaşlarla yürümelerine devam ediyor. Tarlada köylüsüyle yürüyor, mahallede çalışanıyla yürüyor, pazarda satıcısıyla yürüyor, göç edeniyle yürüyor, mevsimlik işçisiyle yürüyor, kadınıyla yürüyor, genciyle yürüyor, işsiziyle yürüyor, fabrikada yürüyor. Her yerde yürüyor. Çünkü nefes alması gerekir. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir hep birlikte daha iyi bir hesap kurmak için yürüyor. Bunları görmeyip bir de çeşitli bahanelerle bunu kamufle etmeye, provoke etmeye, maskelemeye hiç kimsenin hakkı yok. Bakın, Edirne'de valilik açıklama yapıyor. Bu yürüyüş provokasyona neden olacak, gerginliklere neden olacak, olaylara neden olacak, kışkırtmaya neden olacak. Birçok madde sıraladıktan sonra koronavirüsü nedeniyle, Covid-19 nedeniyle pandeminin, salgın hastalığın artmasına neden olacak. Ya demezler mi siz hesabınıza gelince bu salgın hastalığı bile fırsata dönüştürüyorsunuz. Kayyum atamak için fırsata dönüştürüyorsunuz, vekilliği düşürmek için fırsata dönüştürüyorsunuz, her şey için fırsata dönüştürüyorsunuz. HDP'nin yürüyüş güzergahı boyunca bütün valiler salgının artacağını söylüyor. Ya neymiş ya bu Türkiye'deki bilim kurulu duruyor, İl Umumi Hıfzıssıhha kurulları konuşuyor. Ben başka bir şey söyleyeyim. HDP haktır dediğimizde Cizre'de hastalık arttı. Cizre eski belediye başkanı Sabri Vesek yaşamını yitirdi. Cizre'de halk kendi isteğiyle 10 gün boyunca kepenkleri indirdi, esnaf kapattı. Kaymakam ses çıkartmıyor, vali ses çıkartmıyor, esnaf kendi kendine hastalığın önlemi için bunu önlüyor. HDP budur. HDP bu yüzden yürüyor. Bu valiler bu yolu, bu yürüyüşü tıkamak için, maskelemek için, önlemek için Covid'i öne sürmesinler. Bir diğeri arkadaşlar, şimdi geldiğimiz aşamada her şeyi yapın, her şeyi söyleyin. Fakat insanlar zaten sokakta. Bakın Bursa Kiraz Yaylada, Artvin'de, Kaz Dağları'nda, Hasankeyf'te baraj suyu geliyor. Batman'ın Segirköy,
Toparlayın.
Araba Köyü, tekrar Diyarbakır'ın Salat Köyü, Köprü Köyü, İnceoğlu'nun Köyü. Bir yığın hasat ekilmiş, sular altında kaldı. İnsanlar ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Herkes sokaklarda bu sorunu dile getiriyor. Siz bakın dün parti önünde gaziler bile yürüyüşe geldiğinde her şeye bir bahane buluyorsunuz, cezasızlıkla önlemeye çalışıyorsunuz. Bunun için dur demek için hep beraber yürümemiz lazım. Barış için, daha bir yaşam için hep beraber el ele durmamız lazım. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.